Sınavdan kaldım diye de ekliyor. Yahu kesikli çizgi dediği tabir ettiği yer tali yol dönüşünün kesikli çizgisi. Yani motosiklet sürücüsünün emniyet şeridinde kesikli çizgiyi bulana kadar devam etmesine, en riskli olabilecek bir an olan tali yol bağlantısında da yola paralelden katılmasını söylüyor. Şimdi size sorayım. Tali yoldan arabanızla geldiniz. Sağ sinyal verdiniz. Emniyet şeridinden yola katılmak için gelen motosiklet sürücüsünü bekler misiniz? Ya olabilir mi böyle bir şey? Böyle bir eğitim mi var? Böyle bir kural mı var? Üçüncü örnekte ışıklarda duran stop etmiş bir araç var. Bir başka sahne bu. Bir başka sürücü yeşil yanan trafik ışığında bekleyen bir otomobil stop etmiş ya da arızalı. Her nedense ilerlemiyor. Okey. Motosiklet aday, sürücü adayı aracı görüyor. Sola sinyal veriyor. İlerlemeyen aracı güvenli bir şekilde geçiyor ve ışığa doğru yoluna devam ediyor. Şimdi eğitmen diyor ki ışığa yaklaşırken şerit değiştiremezsin. Yani ne yapacaktı mesela sürücü? Yani geri de gidemeyeceği için o araç çekiciyle gelip alınana kadar arkasından mı bekleyecekti? Hani bu nasıl bir mantık ya? Son örnekte de 8 çizme eğitiminde aman aman. Diyor ki 8 çalışması için bir sürücü adayı var. O aday işte gerilmiş adamcağız bir şey yapmaya çalışıyor. 8'e girmeden 3-4 metre önce gazı kes. Gazı vermeden rölantide dön. Yani gaz yok, denge yok, motor kontrolü yok. Sonra biz de diyoruz ki niye öğrenciler 8'de dökülüyor? Üstüne bir de şunu ekliyor. Sakın ama sakın dönerken ön frene basma diyor. E normal tabii. Değil mi? Yani otomobil direksiyon hocasının mantığı bu. Ön freni eliyle yaptığından bile şüpheliyim yani. Nasıl oluyor?